Evet, herkese merhaba arkadaşlar. CryptoKing kanalına hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Bitcoin'de Ekim ayından bu yana çok güzel bir fiyat hareketi gerçekleştirdik. Şu anda Bitcoin tarafında otuz üç bin beş yüz doksan civarında bir fiyat hareketiyle karşı karşıyayız. Peki bundan sonra bizleri ne bekliyor? Bunları teker teker konuşacağız. Masaya yatıracağız. Kritik önem seviyesindeki analizlerimiz var. Bunların her bir tanesini inceleyeceğiz. Ama ilk etapta hızlı bir şekilde Twitter'dan da paylaşımımızı yapalım. Canlı yayın başladı diye. Hemen chat'e döneceğim. Raci hoş bulduk. Sen de hoş geldin. Serpil selam. Murat hoş geldin sen de. Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan hoş geldiniz. Beğen butonuna basmayı unutmayın. Yine aynı şekilde chat kısmına yazmak istiyorsanız, yine analizlerden mutlaka mutlaka haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar bizleri takip etmeyi unutmayın. Abone olarak bunu sağlayabilirsiniz. Yorumlar kısmına bırakacağınız her bir yorum da bizler için çok kritik olduğunu söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar Müge hoş geldin sen de, analizlere geçelim. Peki bizleri takip etmek niye önemli arkadaşlar? Çünkü bakın en son hatırlarsanız sizlerle beraber Bitcoin'de Ekim ayı geldiğinde şunu konuşmuştuk arkadaşlar. C P R indikatörü tarafından burada V C P R olması sebebiyle arkadaşlar şunu konuşmuştuk. İlk etapta mutlaka altı Ekim'de bunu konuşmuştum net bir şekilde. Fiyat o dönemde yaklaşık olarak yirmi yedi bin dokuz yüz elli üç dolar civarındaydı. Aşağı yönlü ilk etapta senaryoların yüzde doksanında fiyatın V C P R olması durumunda buradaki destek, pivot destek seviyelerine geldiğini, çekildiğini hep şey konuşmuştuk. Bunun arkasından fiyat geri doğru çekildi. yirmi altı bin sekiz yüzden long düştüğünü de konuşmuştuk. Sonrasında bakın arkadaşlar burada right angle descending bronze formasyonunu paylaştım on altı Ekim tarihinde. Sonrasında zaten olanı görüyorsunuz Bitcoin tarafında. Şimdi sonrasında da arkadaşlar bakın yirmi altı Ekim tarihinde şunu paylaştım. Yarın öbür gün panik yaratma diye bırakıyorum demiştik. Buraya da o dönem Bitcoin yaklaşık olarak otuz dört bin altı yüz dolar civarındaydı. Şu anda da baktığınızda otuz üç bin beş yüz dolar civarında. Şimdi dolayısıyla bizleri takip etmek önemli. Biliyorum çok arkadaş altcoin'de seviyor. Altcoin'lere çok güzel fiyat hareketleri yakaladık. F E T'i konuşmuştuk.
Tao'yu konuştuk on bir Ekim'de. Yine bunun arkasından Injective'i konuştuk arkadaşlar. on üç Ekim tarihinde yaklaşık olarak yedi nokta elli dolar civarındaydı. Şu anda on üç nokta otuz altı an itibariyle. Dolayısıyla dediğim gibi bizleri takip etmeyi unutmayın. Yine aynı şekilde Twitter ve Telegram kanalı üzerinden yorumlar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Peki gelelim bundan sonra Bitcoin tarafında bizleri ne bekliyor? Bunu bir konuşalım arkadaşlar. Şimdi ilk etapta bahsetmek istediğim kısım şu arkadaşlar. Hatırlarsınız yirmi altı Ekim'de burada retest alanı olarak neyi konuşmuştuk? otuz iki bin ile otuz bin dolar seviyesi arasında bir retest alanı olarak belirlemiştik arkadaşlar. Peki bunu niye belirledik? Şimdi en son analizlerde şunu konuşmuştuk. Üst band tarafında arkadaşlar otuz iki bin üç yüz dolar seviyesi bizim için önemli bir dirençti. Twitter üzerinden şunu paylaşmıştım. otuz iki bin dolar seviyesinin kırılması yukarı yönlü fiyat hareketini tetikler diye konuştuk. Peki bunu niye konuştuk arkadaşlar? Çünkü bakın buradaki otuz iki bin üç yüz dolar seviyesi aslında iki bin yirmi iki yılı içerisindeki şelale fiyat hareketliliğini, yani ayıya girişi temsil eden ana kırılım noktasıydı arkadaşlar. Dolayısıyla bu alanın geri kazanılması bizim için önemli. Şimdi bu alanı kırdık ama bu alan şu anda arkadaşlar biliyorsunuz direnç kırıldıktan sonra destek olarak çalışmaya başlar. Dolayısıyla şu andaki buradaki alan otuz iki bin iki yüz dolar seviyesi bizim için önemli bir destek alanı olarak çalışması bizim için önemli olacak. Bunun retest henüz gerçekleşmedi. Dolayısıyla bakın buradaki bant aralığı içerisinde yani yaklaşık olarak otuz iki binle az önce bahsetmiş olduğum yirmi sekiz bin üç yüz dolar seviyesi arkadaşlar bizim için önemli bir destek seviyesi olarak çalışması beklenir. Bunun sebeplerine biraz sonra değineceğim. Ama ilk etapta arkadaşlar haftalıktaki görünüme bakalım. Haftalığa baktığınızda önemli bir kesişim gerçekleşmek üzere. O da nedir? Bizleri devamlı olarak takip edenler şunu net bir şekilde hatırlayacaklardır. Benim günlükte arkadaşlar takip ettiğim birkaç tane indikatör var. Bunlardan bir tanesi Alligator, ikincisi R S I, M A C D ve T U C C I. Şimdi bunları kombine ettiğinizde istemiş olduğum durum neydi arkadaşlar? Alligator indikatörüne yeşil çizginin mavi çizgiyi aşağıdan yukarı yönlü kesmesi, R S I elli seviyesinin üzerinde olması, M A C D pozitif fiyat hareketli yakması, yine aynı şekilde T U C C I indikatörüne de pozitif fiyat hareketinin gelmesidir arkadaşlar ki şu anda baktığınızda aslında benzer bir durumda haftalıkta karşı karşıyayız. Dolayısıyla şu andaki önümüzdeki haftalık kapanış bizim için önemli olacak. Bakın aynı şekilde Alligator indikatörüne de yeşil çizgi mavi çizgiyi aşağıdan yukarı yönlü kesiyor. Peki bakın tarihte bu gerçekleşti ne olmuş arkadaşlar? Bakın örnek vermek gerekirse bakın tam olarak şuradaki nokta itibariyle göreceksiniz. Alligator az önce bahsetmiş olduğum fiyat hareketliliğini yapıyor.
Bunun arkasına R S I elli seviyesinin üzerine çıkıyor. M A C D pozitif vermiş durumda. Yine T U C C indikatörüne baktığınızda da pozitif fiyat hareketli yapmış olduğunu görmektesiniz. Bunun arkasından arkadaşlar ne geliyor? Bitcoin'de yukarı yönlü bir fiyat hareketliliğinin geldiğini görmektesiniz. Biraz daha geri gidelim. Yine benzer örneği burada göreceksiniz. Bakın arkadaşlar. Yine benzer bir örnek. Alligator yeşil çizgi mavi çizgiyi aşağıdan yukarı yönlü kesiyor. Yine bunun arkasından R S I elli seviyesinin üzerinde, M A C D pozitif yakıyor. Yine aynı şekilde arkadaşlar M A C D'de, daha doğrusu T U C C indikatöründe de pozitif fiyat hareketi geldiğini görmektesiniz. Bunun arkasından ne geliyor arkadaşlar? Yukarı yönlü Bitcoin'de güzel bir fiyat hareketi. Dolayısıyla arkadaşlar makro çerçevede bizim için bu haftalık kapanış önemli olacak. Dediğim gibi istemiş olduğumuz durum buradaki otuz iki bin üç yüz dolar seviyesinin üzerine bir haftalık kapanış. Bakın öncesinde bunu çizmişiz. Niye? Çünkü bunu direnç olarak arkadaşlar haftalıkta henüz kırmış değiliz. Dolayısıyla buradaki haftalık kapanış otuz iki bin üç yüz dolar seviyesi üzerinde kalmamız bizim için ilk hafta önemli bir fiyat hareketli olacak. Şimdi bunun arkasından gelelim. Buradaki potansiyel hareketi arkadaşlar. Ondan bir konuşalım. Bakın arkadaşlar şimdi burada Fibonacci çizdiğinizde tepeden dibe arkadaşlar şunu göreceksiniz. sıfır nokta beş Fibonacci seviyesi neresidir? Yaklaşık olarak kırk bin ile kırk iki bin dolar seviyesi içerisinde bir range'e denk gelmektedir. Şimdi buradaki uyarmak istediğim kısım şu. Bakın önceki cycle'a gelelim. iki bin on yedideki tepeye gelelim arkadaşlar. iki bin on yedideki tepeden dibe çizdiğinizde ne göreceksiniz? Yine benzer bir alan değil mi? Bakın arkadaşlar şurası. Şimdi fiyat ne yapıyor? İlk etapta arkadaşlar tepe noktasından, bakın şuradan yani dip noktasına kadar yaklaşık olarak üç yüz yetmiş bir gün sürmüş. Bunun arkasından fiyat yukarı yönlü hareketine başlıyor. sıfır nokta beş Fibonacci seviyesine kadar geliyor. Bu alanı kıramıyor arkadaşlar. Bakın buraya iğneler atmış durumda haftalıkta. Kıramadıktan sonra ne oluyor? Aşağı yönlü düzeltme fiyat hareketliliğini veriyor. Şimdi dolayısıyla burada da benzer bir paternimiz var. Bakın haftalıkta dibe kadar baktığınızda da burada da yaklaşık arkadaşlar üç yüz yetmiş gün civarında sürdüğünü görmektesiniz değil mi? Benzer bir şekilde bakın üç yüz yetmiş bir gün, üç yüz yetmiş bir gün arkadaşlar. iki bin on yedi tepeden dip alanına kadar Yine aynı şekilde burada da tepeden dip seviyesine kadar arkadaşlar yaklaşık olarak üç yüz yetmiş bir gün boyunca sürmüş. Şimdi dolayısıyla burada potansiyel tepe noktası arkadaşlar yaklaşık olarak kırk bin ile kırk iki bin dolar arasında. Niye? Çünkü buradaki sıfır nokta beş Fibonacci seviyesi tam olarak bu alana denk gelmektedir. Dolayısıyla burada dikkatli olması gereken ana alan budur. Peki buna ulaşmak için ilk etapta arkadaşlar dediğim gibi otuz iki bin üç yüz dolar seviyesi üzerinde bir haftalık kapanış görmek istiyorum. Yine bunun arkasından şundan da bahsedeceğim size. Biliyorsunuz ben makro planımı aylar öncesinde arkadaşlar paylaşmıştım sizlerle. Dolayısıyla bakın burada bizim için otuz beş bin dolar, yani fiyatın dönmüş olduğu buradaki seviye bir sonraki kırılması gereken alan olduğunu söyleyebilirim. Yani otuz beş bin dolar seviyesi bizim için önemli bir seviye olacak. Yukarı yönlü tetikleme fiyat hareketi arkadaşlar otuz beş bin dolar seviyesi üzerinde ki fiyat hareketli olduğunu söylemek istiyorum. Şimdi buna ilaveten şu anda dikkat edilmesi gereken bir diğer kısım da şu. Bakın sağ tarafa formasyonu koydum arkadaşlar. Parabolik ark formasyonun ismi. Şu anda olmuş olduğumuz seviye bizim için önemli. Niye? Çünkü bakın tıpkı sağ tarafta formasyonu olduğu gibi aşağı yönlü bir sert düzeltme fiyat hareketliliğinin gerçekleşmemesi adına arkadaşlar istemiş olduğumuz durum fiyatın buradaki tıpkı önceki örneklerde olduğu gibi arkadaşlar buradaki parabolik ark içerisinde fiyatın tutunmasıdır. Bu alanın kırılması bizi nereye götürür diye soracak olursanız arkadaşlar onu da konuşalım. Bakın Fibonacci'yi çizdiğinizde ne göreceksiniz arkadaşlar? Tepe noktasına kadar. Fiyatın devamlılığı için az önce söylemiş olduğum üzere otuz iki bin beş yüz otuz iki bin bandı içerisinde fiyatın kalması gerekir arkadaşlar. Yani buradan fiyatın dönerek aslında yukarı yönlü fiyat hareketliliğinin devam etmesi bizim için önemli olacak. Burada dediğim gibi günlükte az önce bahsetmiş olduğum parabolik arkın alt bandının kaybedilmesi dar shortlu, daha sonra dar stoplu bir short fırsatı yaratabilir arkadaşlar. Bunun da dönmesi gereken alan dediğim gibi alt tarafta sıfır nokta beş Fibonacci seviyesidir ki bunu yirmi altı Ekim tarihine paylaştım. Yine aynı şekilde burada bakın tıpkı sağ tarafta görselde olduğu gibi bakın formasyon nerede dönüyor? sıfır nokta beş sıfır nokta altı yüz on sekiz Fibonacci arasında fiyatın döndüğünü görmektesiniz arkadaşlar. Şimdi buna ilaveten buradaki seviye bizim için yine niye önemli? Bakın şöyle paylaşacağım sizlerle beraber.
Bakın arkadaşlar ne göreceksiniz? Formasyonun ismi çalışacağı tetikleme noktasına göre değişir arkadaşlar. Şimdi burada üst bandı kırarsak ki bunda karşı yaklaşık olarak otuz beş bin dolardır. Üst bandı kırarsak bu continuation pattern, yani devamlılık paterni olarak adlandırılır. Sağ tarafta ise diğer patern nedir? Alt bandın kırılmasıdır arkadaşlar. Ki bunun da karşılığı aslında reversal, yani dönüşüm paternidir. İstemiş olduğumuz durum az önce belirtmiş olduğum üzere buradaki otuz üç bin beş yüz dolar seviyesinin kaybedilmemesidir. Bu alanın kaybedilmesi demek arkadaşlar. Şöyle çizeceğim. Bizleri az önce söylemiş olduğum üzere bakın otuz iki bin dolar seviyesine kadar bir fiyat hareketine kadar getirebilir ki bunu da neydi arkadaşlar? Buradaki aslında bizim retest alanımızdı. Niye? Çünkü önemli bir dirençti. Bunu kırdık. Ama halen retestini gerçekleştirmedik arkadaşlar. yüzde yüz retest yapar mı? Tabii, tabii ki öyle bir şey söz konusu değil. Ama fiyatın sağlıklı fiyat hareketine yukarı yönlü harekete devam etmesi için arkadaşlar buradaki retestin çalışması bizim için önemli. Bunu tekrar etmek istiyorum. Şimdi bunun arkasından arkadaşlar gelelim hızlı bir şekilde Ethereum'u konuşalım. Ethereum'a baktığınızda neyi göreceksiniz? Bizleri devamlı takip eden arkadaşlar burada şunu net bir şey hatırlayacaklardır. bin altı yüz kırk dolar ve altı Ethereum'da önemli bir akümülasyon bölgesidir diye konuştuk. Bunun arkasındaki yayınlarda buradaki bin beş yüz kırk dolar seviyesi çok güzel ürün toplama bölgesidir diye paylaşmıştık arkadaşlar. Sonrasında ise zaten yukarı yönlü fiyat hareketi geldi. Dolayısıyla bu hareketleri kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Twitter üzerinden ve Telegram kanalı üzerinden de piyasada görmüş olduğum analizleri paylaşıyorum. Takip etmeyi unutmayın. Şimdi Ethereum tarafına baktığınızda fiyat nerede takıldı arkadaşlar? bin yedi yüz seksen dolarlık direnç alanında takıldı. Şimdi burada alt band bizim için destek olarak çalışacak. bin yedi yüz otuz dolar civarında. Bu alanın kaybedilmemesi gerekir. Niye arkadaşlar? Çünkü bu alanın kaybedilmesi demek aslına bakarsanız tıpkı önceki örneklerde olduğu gibi bakın burada. Yine aynı şekilde burada. Bu alanın kaybedilmesi demek Ethereum tarafında tekrardan arkadaşlar bakın short fırsatı için Ethereum tarafında tetikleme noktam benim bin yedi yüz otuz dolar seviyesinin kaybedilmesi olur. Burada risk iştahınıza göre günlük veya dört saatlik kapanışları bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunun kaybedilmesi demek Ethereum tarafından tekrardan bin altı yüz kırk dolar seviyelerine kadar bir geri çekilmeyi tetiklemesi beklenir arkadaşlar. Bunu net bir şekilde paylaşmak istiyorum. Evet, hızlı bir şekilde chat kısmına gelelim.
Rica ederim Müge. Ben teşekkür ederim. Fantom. Fantom bakalım hızlı bir şekilde. Chat kısmına yazmak istiyorsanız arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Abone olmak aynı zamanda günlük analizlerimizi de takip etmenizi sağlar. Şimdi Fantom tarafında neyi paylaşmışız arkadaşlar? Bakın burada bir falling wedge varmış. İkili dip seviyesi varmış. Üst band kırılması gereken alan sıfır yirmi seviyesiymiş diye konuştuk. Bunun arkasından zaten yukarı yönlü fiyat hareketini yapmış. Şimdi burada bakın takıldığı kısım şuradaki yirmi dört sent seviyesidir arkadaşlar. Niye? Çünkü daha önceki kusma buradan gelmiş zaten. Görüyorsunuz değil mi? Dolayısıyla bu alanın kazanılması bizim için ilk etapta önemli olacak. Alt tarafta ise dört saatte çevireceğim bunu. Şunu görmek istiyorum çünkü. Buradaki destek seviyesi arkadaşlar yirmi senttir. yirmi sent alanın çalışması beklenir. yirmi sent çalışmaz ise ne yazık ki Fantom tarafına tekrardan şuradaki alan şöyle yapalım, hatta şurası daha sağlıklı olur, evet. on dokuz elli beş seviyelerinin tekrardan test edilmesi masada olabilir arkadaşlar. Evet. Arbitrum mu? Arbitrum'a bakalım. Evet, beğen butonuna basmayı unutmayalım arkadaşlar. Her bir beğeni bizleri daha da fazla motive ediyor. Dolayısıyla çok daha fazla altcoin analiz yapmamızı istiyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. A R B'ye bakıyorum hemen. Şimdi Arbitrum tarafı dört saatli bir açalım. Şimdi buradaki alanı kaybetmişiz arkadaşlar. O biraz sıkıntı yaratır. doksan cent tarafı. Şimdi bunun çift tepeye dönmesini istemeyiz. Onu net bir şekilde paylaşayım. Çift tepeden kastım da şu. Bakın şurada bir tane birinci tepe var değil mi? Şimdi burası arkadaşlar ikinci tepe olmaması adına, yani buradan M yemeyelim. Buradan Y, M yememek için arkadaşlar şunu söylemek gerekir. Şöyle çizeceğim. Şuradaki alan bizim için önemli olacak destek seviyesi olarak çalışması Arbitrum tarafı için. Yani bu ürün arkadaşlar şu an hala, bu arada şunu da söyleyeyim.
Yani parçalı bir şekilde alımlar için buradaki geri çekimler fırsattır arkadaşlar. Korkulacak herhangi bir şey yok. Yani Bitcoin on dokuz bin dolar seviyesindeyken de aynı şeyi söylüyordum. on beş bin sekiz yüz dolar seviyesinde aynı şeyi söylüyordum. Yani buradaki geri çekim, yani şu anda ayı zaten kapattık arkadaşlar, biliyorsunuz yirmi beş bin dolar seviyesinin, yani makro trendde yirmi beş bin üç yüz dolar seviyesinin kırılmasıyla beraber makro düşüş trendini kırdık. Şu anda boğa piyasasının birinci aşamasındayız. Birinci aşama neydi? Ürün akümülasyon bölgesidir arkadaşlar. Dolayısıyla şu anda geri çekmede parçalı bir şekilde alımlar yapılmasının sağlıklı olacağını söyleyebilirim. Dediğim gibi Arbitrum tarafında da yetmiş altı sentin kaybedilmemesi gerekir ki burada bir çift tepe yememek adına. E R N. Mask. Mask bakalım. Mask. Bu üründen canı yananlar var değil mi? Şunu retestini yapar arkadaşlar bu. Şuradaki seviye iki seksen iki. Bu retestin günlükte çalışmaması durumunda arkadaşlar ise Mask'ta tekrardan şu bant aralığına bir dönüş beklerim açıkçası. Şuradaki seviye. Yani iki altmış altı falan civarında. Burada yukarı yönlü fiyat hareketi içinse bakın ne göreceksiniz? Görüyorsunuz değil mi? Önceki kusmu buradan gelmiş arkadaşlar. Şu anda paralel bir şekilde burada fiyatın takıldığını görüyorsunuz. Dolayısıyla üst bant tetikleme noktası üç dolar ve üstüdür arkadaşlar. Bu alanın mutlaka kırılması gerekir ki yukarı yönlü fiyat hareketinin devamlılığı için. E R N. Bakalım E R N ne? Bunun spike'ları çok fazla arkadaşlar. Yani bu biraz sıkıntı bir ürün. Spike'tan kastım orada şuradaki iğnelerden bahsediyorum. Görüyorsunuz değil mi? Çok sık iğne atıyor yani. Patlatma hareketleri çok fazla bu üründe. Dikkatli olun. Onu söyleyeyim. Şimdi asıl tetikleme noktası arkadaşlar şurası olur. Onu söyleyeyim. Çok güzel bir W de atar. Bakın şuradan. Bu bizim için önemli. Şuradaki üst band bir seksen iki. Yani yukarı yönlü long düşünüyorsanız ilk etapta buradaki bir seksen iki seviyesinin kırılması beklemek daha sağlıklı olduğunu söyleyebilirim. Mikro çerçevede ise arkadaşlar bakın şuradaki seviye şu anda red yemiş bundan. Görüyorsunuz değil mi? Üst band bir elli dokuz. Buradan red yemiş.
Şu anda arkadaşlar fiyat geri dönüyor. Yani Bitcoin'de arkadaşlar şu anda dominans Bitcoin tarafında olduğu için altcoin'lerde zaten başta o yüzden koydum. Yani hızını alamayanın nefesini kesecekler arkadaşlar. Bitcoin dominansı şu anda çok yüksek. Dolayısıyla Bitcoin tarafındaki volatilite, yani aşağı yönlü fiyat hareketli altcoin'leri parçalar. Dolayısıyla dikkatli olun arkadaşlar. Şu anda kar almadıysanız şu ana kadar stop loss'larınızı sıkılaştırın, onu söyleyeyim. Daha sonra işte karım vardı geride kaldı falan tarzında sıkıntı yaşamanızı istemem. E R N tarafında da arkadaşlar şunu söylemek gerekir. Bak şurada sıradaki destek seviyesi arkadaşlar şurada bir kırk dört seviyesi olacaktır. Fiyat bakımı her defasında buradan çünkü tepki almış. Beğeni sayısı hala çok düşük arkadaşlar. Bu beğeni sayısına ben daha fazla altcoin bakmam, onu söyleyeyim. Belki diğer yayında beğeni sayısını daha fazla hale, daha yüksek bir hale getirirsek arkadaşlar sonrasında tekrardan konuşuruz ama dediğim gibi şu andaki beğeni sayısı çok düşük. Bu beğeni sayısına daha fazla altcoin bakmam. Evet, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Cüzdanlarınızın her dem yeşil kalması dileğiyle görüşmek üzere.